Evet, değerli katılımcılar, değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem kendimi kısaca tanıtacağım hem de ardından iplik sektörüyle alakalı yeni trendler, önümüzdeki yıllara biraz ışık tutan gelişmeler hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum sizlere. Evet, adım Yiğit Durak, Durak Tekstil firmasında yönetim kurulunda üye pozisyonundayım. Aynı zamanda firmanın pazarlama departmanından da sorumlu bulunmaktayım. Tekstil sektöründe aslında uzun bir geçmişim olduğunu söyleyebilirim. Alaylı bir altyapı olmasıyla beraber.
Şu mikrofonu biraz bu tarafa doğru yatırsan hocam.
Ama özellikle bu konuda ilgili olduğumu da belirtmek istiyorum.
Adamın yüzüne denk geliyor. Anladın mı?
Onu şimdi yapamayız.
Ha? Elinde ne var?
Kısaca Durak Tekstil'i tanıtacak olursam, Durak Tekstil 50 yıl önce Bursa'da kurulmuş bir işletmedir.
Hafif böyle çek bakalım.
İlk etaplarda bir dokuma atölyesi olarak kurulan Durak Tekstil daha sonra 80'lerde tamamen endüstriyel dikiş ve nakış ipliği üretimi yönünde profesyonelleşmiş bir firmadır.
Hocam ya. Hayır olsun, yetmedi mi?
Bugün de fuarda katılımımızı gerçekleştiriyoruz ve 6. holde G13 standında hepinizi bekliyoruz. Şimdi ilk olarak bu slaytta sizlere birazcık ipliğin geçmişinden ve 2030 yılına doğru geleceğinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada 1975 yılında yaklaşık olarak %65'ler seviyesinde olan doğal liflerin kullanıldığı bir tekstil ortamından
Tamam, bir dakika dur. Bir dakika.
yıllar içerisinde sentetik ipliğin etkinliğinin oldukça arttığı ve günümüzde %70'ler seviyesinde sentetik iplik kullanılan bir pazar haline geldiğini görüyoruz.
Tamam. Sabiha Gökçen'e git.
Bu aslında bir yerde bize doğal liflerin yetersiz de kaldığı ve bu gibi sentetik liflerin çok daha özelleştirilebilir ürünler olduğunu da bir yerde gösteriyor. 2011 itibariyle baktığımızda burada da gördüğünüz gibi yaklaşık %70'lik bir dağılım sentetik lifler üzerinde. Bunlar içerisinde polyester en büyük ağırlığı tutan lif diyebiliriz. Daha sonrasında polyamid ürünler ve diğer sentetik ürünler olarak devam ediyor. Şimdi bu tabloyu da gördükten sonra günümüzde sentetik ipliklerde, sentetik liflerde bir sürü özelleştirme, alaşım iplikler ve çok fazla fonksiyonellik taşıyan ürünler görüyoruz. Ben birazcık bunlar hakkında kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. 20 dakikada ne kadar aktarabilirsem onu aktarmak istiyorum.
Tabii öncelikle organik kısımdan bir başlamak gerekiyor. Günümüzün trend topiği olan organik iplikler dediğim gibi bugün %30-25'ler arasında kullanılmasına rağmen değerini korumakta. Bu anlamda GOTS sertifikası çok ön plana çıkan bir sertifika. GOTS sertifikası ile beraber üretilen organik ürünlerin tamamı traceable ürünlerdir. RFID'ye uygun ürünlerdir. Ve burada daha önceki sunumlarda da bahsedildiği gibi ürünün kullanım sonrası da güvencesini sağlayabilmeyi mümkün kılar bu belge. Aynı şekilde geri dönüşümlü ürünler de bugün talebi artmakta olan ürünler arasında. Bazı markaların 2025, bazılarının 2026 itibariyle geri dönüştürülmüş olmayan polyesterleri tüketmeyeceğine dair taahhütleri bulunmakta. Bu anlamda GRS belgesi çok önem taşımakta. Yine GOTS'ta olduğu gibi GRS belgesiyle de bu ürünlerin takibi üretim sonrasında da kullanımı sonrasında da gerçekleştirilebilir durumda. Buradan sonra fonksiyonel ürünlere bir geçiş yapmak istiyorum. Burada demin bahsettiğim gibi alaşımlı ürünler veya farklı içeriklerle beraber bükülen ürünler bize çeşitli fonksiyonellikler sunuyor. İlk etapta bahsetmek istediğim antistatik ürünler. Bir metal plakanın da ürünle beraber, polyesterle beraber bükülmesi sayesinde bu ürünler üzerimizde biriken kinetik enerjiyi bulunduğumuz zemine deşarj etmemize imkan sağlıyor. Bu da aslında uzun vadede daha az stres hissetmemize, daha az yorgunluk hissetmemize ve daha az bu negatif etkilerin toplamını hissetmemize olanak sağlıyor. Bu ürünleri özellikle biz ayakkabı gibi, bot gibi işte zeminle temas eden noktalarda değerlendirilmesini tavsiye ediyoruz. Ardından su itici özellikteki ürünler. Bunlar da uzun zamandır piyasada eşi bulunan, örnekleri bulunan ürünler. Buradaki fonksiyonellik ise tamamen iğne deliğinden, iğnenin kumaşta oluşturduğu delikten ipliği geçirmemesi yönünde. Bugün özellikle bu konuda üst giyim tarafında çok fazla talep alıyoruz. Bu ürün üzerinde bulundurduğu kimyasal sayesinde suyu dolgunlukla değil, ittirerek kendinden uzaklaştıran bir yapısı var. Ve içerisinden geçtiği deliğin boşluğu olsa dahi bu boşluktan suyu geçirmiyor. Bu özellikle resimde gördüğünüz gibi su sporları, işte doğa sporlarıyla ilgili branşlarda kullanılmasına istinaden diğer yandan günümüzde çok popüler olan kaz tüyü montlarda da çok güzel bir çözüm oluşturabiliyor.
Ardından ultraviyole ışıklara dayanımlı ürünler. Bunlar dediğim gibi uzun süredir piyasada olan ürünler. Ancak çok fazla adı telaffuz edilmeyen ürünler. Ultraviyole ışıklara dayanıklı ürünler ürün ömrünü, yani dikiş ipliğinin ömrünü 3 kata kadar arttırabilir. Ultraviyole ışıkları çünkü polyesterin yapısına süreyle zarar verir, mukavemetini düşürür. Bu tür uygulamalarla ürünün ömrünü uzatabiliyoruz. Daha sonrasında silikon içermeyen ürünler. Bunlar ise daha çok gıda sektörü ve kapalı alanların üretiminde, otomotiv gibi sektörlerde tercih edilen ürünler. Burada silikonun insan sağlığına olan zararını devre dışı bırakmak üzere geliştirilmiş bir üründür. Performansında bir fark yoktur üretim noktasında. Ve bonded ürünlerimiz. Bonded ürünler de özellikle dış mekanlarda, burada resmini gördüğünüz gibi yelken üretiminde, dış mekan mobilyalarında tutun, işte şişme, hava şişme oyuncaklarda vesaire yoğun olarak tüketilen ürünlerdir. Aynı zamanda tente sektöründe de çok fazla tüketilir. Burada da olay aslında bir kimyasal sayesinde ipliğin katlarının açılmasını engeller ve bu ipliği dış etmenlerden olabildiğince fazla korur. Tuz gibi, rüzgar gibi, toz gibi bütün etkenlerden korur. Evet, buraya kadar biraz hızlı geçiyorum. Bundan sonrası aslında biraz daha fonksiyonel ürünler diyebiliriz. Aramitler yatak sektöründe yoğun kullanılan ürünler. Özellikle Amerika ve İngiltere ülkelerinin yatak sektöründeki regülasyonları sonucu bu ürünlerin kullanılması zorunlu hale gelmiştir. Burada öncelikle paraaramitle başlamak istiyorum. Paraaramit geç tutuşur dediğimiz üründür ve aslında polyester veya diğer liflerden farklı olarak daha dayanıklı, hatta bu kurşun geçirmez yeleklerin de üretildiği malzemeden üretilen bir ham maddedir. Isı dayanımı 500 dereceye kadar çıkmaktadır. Bu ürünle aslında yataktaki üretim noktası kenar kapamada kullanıldığı takdirde yatağın içerisine alevin işlemesini engeller. Yani yatağın içerisinde biriken oksijenin harlamasını engeller ve bir yangın durumunda yatak yandığı gibi etrafa çok fazla alev yaymadan sönmesini sağlar.
Diğer yandan meta aramid ürünümüz de mevcut. Bu meta aramid ürünümüz ise fark olarak 300 derece ısıya kadar dayanmaktadır. 300-350 derece seviyelerinde. Yatak üretimindeki regülasyonlar için yeterli değildir ama daha çok güvenlik kıyafetleri, işte farklı yatak kadar direnç göstermesi beklenmeyen farklı tüketim eşyalarında tercih edilir. İki iplik arasındaki büyük farklardan bir tanesi de yapısı gereği para aramid ürünü çok fazla boyaya müsait değildir. Ama meta aramid ürünü bütün renklere boyanabilir ve bu sayede iş kıyafetlerinde ve konfeksiyonun gerekli noktalarında tercih edilen ürün pozisyonundadır. Daha sonrasında yine iş güvenliği sektöründen devam ediyoruz ve burada ultramoleküler iplikler devreye giriyor. Bu iplikler yapı yoğunlukları sayesinde bir döner bıçağı durdurabilecek ürünlerdir. Özellikle metal işlerinde, kesilme riskinin çok yüksek olduğu işletmelerde güvenlik ekipmanı olarak eldivenlerde, pantolonlarda tercih edilir. Yapısı gereği söylediğim gibi elektrikli testereleri arasına dolaşarak onları durdurabilecek potansiyele sahiptir. Yalnız sadece yatay kesim işlemine rezistans gösterebilir. Dikey bir saplama pozisyonunda veya iki yüzey arasında bir makas gibi kesilmesi durumunda bu kesilmezlik özelliğini göstermez. Sadece dediğim gibi yuvarlak kesen makineler ve düz kesen bıçaklara karşı direnç gösterir. Bunlar güvenlik sektöründe yoğun kullanılan ve günümüzde kullanımı artmaya devam eden ürünler. Ardından birazcık işi iplikçi boyutuna, esas gerçek anlamda ilgi çekici boyutu bana sorarsanız taşırsanız öncelikle bir kromik serisinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk olarak sıraya aldığımız halokromik ürünü. Özellikle bu ürünlerin ben yatak sektöründe de yoğun kullanımı olabileceğini inancındayım. Halokromik dediğimiz ürün bir turnusol kağıdı gibi asitlere ve bazlara tepki veren bir üründür. Bir boyama yöntemidir. Bu ürün sayesinde yatan hastalarda bir yatağa uygulanması sayesinde yatan hastalarda yapılan bazı ekipmanla yapılan bazı takiplerin gözle yapılmasına olanak sağlar. Mesela bu vücudun salgıladığı sıvıların takibi olabilir. Dediğim gibi bir su dökülmesi noktasında renk değiştirmezken farklı yönlere olan asit veya baza doğru olan dökülmelerde rengi kırmızı veya mavi arasında değişmektedir. Bu da teşhisi görsel olarak mümkün kılmaktadır.
Aynı şekilde termokromik ürünü yine bizim medikal sektörde yoğun kullanılmasını öngördüğümüz ürünlerden bir tanesi. Adının da önerdiği gibi termokromik ürünü ısıya tepki verir ve bir çeşitli 3-4 dereceye kadar küçük ısı farklarıyla beraber kumaşın veya üzerinde bulunduğu nakışın renginin değiştirilmesini sağlar. Bunu açıkçası biz lansman olarak düşündüğümüzde yine hastanelerde ateş takibi, çocuk hastaneleri olabilir. Burada gözle ateş takibinin yapılabilmesini mümkün kılabilecek bir ürün olarak lansmanını gerçekleştirdik. Daha sonrasında fotokromik ürünümüzden, yani çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. Burada fotokromik boyamada ışının yansıma açısına göre renk değiştirir. Bunu özellikle lüks tüketim eşyalarında ilk etapta görüyoruz veya bazı dekoratif dizayn eşyalarında görebiliyoruz. Açı değiştikçe rengi de değişen, tamamen dizayna yönelik bir üründür. Tabii ki bu ağırlıklı olarak konfeksiyon veya moda sektöründe kullanımının olacağını düşündüğümüz bir ürün. Ve daha sonrasında yine teflon kaplamalı, işte en başında söylediğim alaşımlı ipliklere tekrar bir geri dönüyoruz. Teflon kaplamalı ürünler, bunun gibi karbon kaplamalı ürünler de benzer alanlarda kullanılıyor. Ve yüksek dış etmenlere karşı yüksek dayanımlarıyla ön plana çıkıyorlar. Demin söylediğim gibi para aramidler, meta aramidler 500 derecelere kadar ısı dayanımı sağlarken teflon ürünü tabii ki bir performans olarak konfeksiyon performansına uygun bir ürün değil ama teflon ürünü 1000 dereceye kadar ısı dayanımı sağlayabiliyor. Bu da resimde de görüldüğü gibi çok yüksek ısılara ulaşan fabrika bacalarına uygulanan filtrelerin dikişinde tamamen bu ürünler tercih ediliyor. Bunun gibi karbon alaşımlı ürünler de yalıtım ürünleri olarak çokça kullanılmakta. Karbon aynı zamanda farklı işte ısı ve sıvı işlemlerle beraber karbonu daha da güçlendirmek, lastik içlerinde işte atıyorum uzay mekiği veya uçak kabini yalıtımlarında da kullanımı olan bir ürün. Diğer yandan bizim de ürün gamımıza yeni kattığımız Silver Pro adıyla kattığımız iletken ipliklerden biraz bahsetmek istiyorum. İletken iplikler daha önceki sunumlarda da biraz yatak sektöründeki yeni teknolojilerden bahsedildi. Aynı şekilde konfeksiyonda, iş güvenliğinde, fonksiyonel tekstillerin bulunduğu her yerde temel bir yapı taşı olarak gözümüze çarpıyor. Burada Elektriği iletmesi fonksiyonuyla beraber bazı verileri de iletmesi fonksiyonu taşıyor bu ürünümüz. Çıplak deriye veya vücut salgısı, yani burada ter olarak telaffuz etmek istiyorum. Terle teması sayesinde vücuttaki bazı dengeleri çeşitli kullanım işte aplikasyonlarla veya yazılımlarla takip etmeyi mümkün kılıyor. Mesela bir şeker hastasının burada insülin direncinin takibi gibi konularda medikal anlamda gerçek bir inovasyon olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında tabii ki farklı fonksiyonları var. Elektrodomestikten tutun da işte yatak sektörüne, konfeksiyondan tutun işte sağlık sektörüne kadar çok çeşitli alanlarda yeniliklere yol açacak bir temel yapı taşı diyebiliriz buna. Birkaç örnek verecek olursak, özellikle ben şimdi yatak fuarında olmamızdan dolayı yatağa konsantre olmak istiyorum. Demin de bahsedildi, işte çeşitli aplikasyonlardan, cep telefonu aplikasyonlarından bahsedildi. Tabii bunlarda bazıları hoparlörle işte uyku esnasında sizden topladığı sesle bazı analizleri yapabilirken daha detaylı analizleri işte vücudunuza temas ederek uyuduğunuz noktada doğrudan bir yazılıma aktarabilir. Bunun içerisinde kalp atışınızdan işte vücudunuzdaki bazı minerallerin eksikliğine kadar gidebilir. Evimizde kendi muayenemizi yapabilecek imkanları bize sunabilecek bir ürün yatak sektöründe. Aynı şekilde bir hastanede veya bir otelde bir koğuşu, bir hastane düşünürsek 60 kişilik veya 50 yataklık bir koğuşu bu ipliklerle donatılmış yataklarla ve bu yatakların bağlandığı bir bilgisayar üzerinden hastaların kalp atışından çeşitli fonksiyonlarına anlık takibine kadar hiçbir yanına giderek fiziksel müdahale yapması gerekmeden bunu bir personelin takip etmesini sağlayabilir. Yani nasıl bir güvenlik görevlisi güvenlik kamerasından geniş bir alanı takip ediyorsa bir tane sağlık personeli oturduğu noktadan 60 hastanın, 80 hastanın neyse artık kapasite, o kadar kişinin takibini, aynı anda kalp ritmi takibini, işte insülin direnci takibini, eklenebilecek herhangi bir pozisyondaki takibini gerçekleştirebilir. Diğer yandan yine otelleri konuşuyoruz kendi aramızda. Otellerde kullanıma dayalı yatak yıpranmaları hakkında işte otel işletmecilerine bilgi sağlayabilir.
Farklı, yani bizim şu anda aklımıza gelmeyen farklı noktalarda farklı verilerin toplanmasını, işlenmesine ve analiz edilmesine olanak sağlayabilecek bir ürün. Sadece yatak sektörü değil, kıyafetlerde, yine hareketten tutun da ışığa veya fonksiyonlar, çeşitli fonksiyonlara, yine eldivenlerde, gelecekte bahsettiğimiz bu metadan bahsediyoruz. İşte orada eldivenlerle görüntüsüz, yani gözlükle önümüze gelen bir ekranda sanal olarak bir eldivenlerle bir şeyleri kontrol edeceğiz. Bunu yapmak için illaki bu ürüne ihtiyaç duyulacaktır. Teknolojinin insanın hareketlerini aktarması, bazı değerlerini aktarması için bu iplik temel altyapı, temel yapı taşı olarak önümüze çıkıyor tekrar. Bu noktada ben çok sözü uzatmadan sunumumu sonlandırmak istiyorum. Eğer varsa sorularınız alabilirim. Yoksa dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Özellikle iletken ipliğinizle ilgili olarak yatak endüstrisi, yani hastane, tıbbi açıdan bir de konaklama tesisleri açıdan söylendi ama özellikle dönüşümün olacağı nokta herhalde sağlık endüstrisi gibi gözüküyor. Çünkü hastane yatırımlarının artmadığı ama nüfusun hızla arttığı bir dönemde, evden bakımın daha da öne çıktığı bir dönemde sanki hasta hastanede ve hastane yatağındaymış gibi kendi yatağındaki verileri belki de merkezi sistemle hastanede doktoruna ve oradaki sağlık personeline okutturabilecek, bu hastaneye ve sağlık sistemine bakışı da tümüyle değiştirebilecek bir gelişme olarak tanımlanabilir mi?
Kesinlikle. Ben burada şunu da öngörüyorum. Yani hem dediğiniz gibi hastane gibi işletmelerde süreleri kısaltacak, verimliliği artıracak bir ürün. Aynı zamanda evde bu sistemleri, bu fonksiyonları gerçekleştirmemizi sağlayacak bir ürün. Ama diğer yandan da mevcut olan bu teknolojilerde maliyeti de düşürecek bir ürün. Sonuçta aradan bir aplikasyon veya bir yazılımla bu fonksiyonları gerçekleştirebiliriz. Kocaman işte diyaliz makinelerine belki ileride ihtiyaç kalmayacak. Bir özel bir kıyafet ve cep telefonundaki bir uygulamayla bütün o diyaliz makinesinin yaptığı veya diyaliz demeyeyim, benzer makinelerin, büyük hacimli makinelerin, maliyetli makinelerin gerçekleştirdiği fonksiyonları bu şekilde yapabiliyor olacağız.
Vücut taramaları örneğin uyurken tam kaslar açılmış relaksken vücut Taraması bütün yatak boyunca yapılabilecek.
Evet. Evet, MR mesela, yani tabii burada yansıtma bir eko işte farklı teknolojilerle de MR'ı bile belki gerçekleştirebilecek yatakta uyurken çözümler sunulacağını ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu teknolojinin henüz çok başındayız. Yani önümüzde örnekler çok sınırlı. Biz birazcık kendimiz de düşünerek üretim yöntemleri bulmaya çalışıyoruz ama zaman çok fazla alternatifleri artıracaktır bence de. Teşekkürler Engin Bey. Tekrar teşekkür ediyorum sunumu dinlediğiniz için. Hepinize iyi fuarlar diliyorum. İyi günler.